Şimdi merhaba arkadaşlar. Bugün Yavuz Selim ve Talha ile cezalı oyun oynayacağız. Neden? Çünkü gittim arkadaşların ikisi de içeride kudurmuşlar. Şimdi ben bunları bu yaşta da almayayım. Ama bunları eğlendirerek dizginleyelim, değil mi?
Tamam. Eğlenmiyoruz, eğlenmiyoruz, istemiyoruz.
Şimdi ben Taha'ya plastik verdim. Kendisi çünkü çok haşin biridir. Ne yaptığı belli olmaz. Taha, bacağını böyle getir. Sen bacağını böyle getir. Yavuz Selim'e metal verdim. Canım yanabilir. Korkuyorum bundan dolayı. Şimdi ben konuşmaya başlayacağım. Konuşurken böyle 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 vuracağım bu arkadaşlara. Benim elime vuran kazanır. Elimi tutturan. Öyle değil. O yasak. <laughs> Hayır, öyle değil.
He.
Tut sol elinde. Sol eline tutacaksın. Havada tutacaksın. Elimi tutturmaya çalışacaksın. Tamam mı? Okey mi?
Tamam, okey.
Deal.
Ha.
Sen de yap deal diye deal.
Değil.
Hmm.
üç, iki, bir başlıyorum. Şimdi Yavuz Selim bana bak, o elini kaldır biraz havaya ama. Kaldır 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 kaldır.
Ah.
Yavuz Selim bak oğlum kaldır, çok aşağıda, çok aşağıda, çok aşağıda.
Ha, bacağı aşağıda, bacağı.
Bacağı aşağıda olabilir. Ben tak diye vururum.
Ayağıma vuruyor Enes abi.
Tak diye vururum.
Aa, vuruyorsun.
Bak öyle olmaz, öyle değil. <laughs>
O nasıl olacak?
Şimdi Yavuz Selim ödevini yapmamış. Hangi ödevini biliyor musunuz? Matematik. O kadar fazla vurma. Üç kere vuruşta tokat atarım.
Aa!
Ha. Şimdi oğlum elini çek. Manyak dur şöyle ya. Heh, böyle dur. Sabit bir bacak sabit dursun. Bak Yavuz Selim, sen Taha'nın elin bacağındaki yaraları gördün mü? Ha?
Evet. Ah.
Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü?
Oo, gördüm.
Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Ha? <laughs> Ya hayır, oyunu bozuyorsun. Oyunu bozuyorsun. O yüzden kazanan Yavuz Selim. <laughs> Elime vuramadı ama kazandı işte.
Direkt
Yapacak bir şey yok.
Bu ne lan?
kazandım full.
Takip etmeyi unutmayın.
Bu ne?
Kaydet.